Arkadaşlar bugün size Tekin Heh, dur dur. Arkadaşlar bu arada nulls Brawl indirdik. Gördüğünüz gibi elmasımız sınırsız. Yanımda Tekin var bu arada. Dur kuzenim. Lan dur daha basma. Ee, bugün nulls Brawl'daki tüm Brawl Pass'i açacağız. Bakalım bu arada hesaplar sıfır. İnanmıyorsunuz. Şöyle. Kenji falan var. Lan Meeple yok mu? Meeple var değil mi? Aa, dokunmatiği de gösteriyor lan çok. Sevdim ben bunu. Dokunmatik de yaptım şöyle. Neyse girelim Brawl Pass Plus'a. Her, her şeye çık. Tamamdır, başlayalım abi.
İlk ilk Brawl Pass'i toplayan kazanır.
Çok da hızlı. Oğlum ne yapıyorsun? Çocuk, çocuk benden ilerledi. Çok da o kadar da ilerlemeye gerek yok Tekin. Tamamdır. İlk karakter koltuğu açtım. Çocuk Mega Ultimix hızla gidiyor. Tamamdır. Uy! Tek efsane çıkardım lan. Videonun şansına şerefine. Bu ne lan? Bu ne lan?
Hiper şarj.
Bu ne lan? Ya abi çıkmasaydın daha iyiydi. Ben geride kaldım. Sonsı. Ya niye ne alaka? Bunu da açtım. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Kaçtan karakter aç.
Şimdi ne oldu?
Hadi.
İlk açan kazanır.
Ha?
Olsun mu?
Boşver. Direkt bakalım neler çıkacak bakacağız. Sonra bu arada arkadaşlar marketteki tüm her şeyden bir tane alacağız. Öyle de yapacağız. Allah Allah.
Ben Süper Ender kartlar çıktı, sonra da Süper Ender çıktı.
Rico.
Anladınız mı kardeşim?
Hadi. Taktik var. Ronaldo sağ, Messi sol, Ronaldo sağ, Messi sol olmadı. Hızlı bir şekilde açalım kutuları. nulls Brawl çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada Google'dan hep hep diye bir uygulama var. O uygulamadan tüm her şeyi hileli indirebilirsiniz. nulls Brawl ben de oradan indirdim.
Bir de Netflix'in hilelisi var, haberiniz olsun.
Ee, bu eğer bu videoya iki like gelirse o uygulamanın kurulumunu da yapacağım. Netflix, YouTube'un, TikTok'un hilesi. O efsane karakter mi Spike mı? Ya Spike nereden çıktı lan?
Abi bence de
Efsanevi karakter çıkmasın. Efsanevi karakter çıkmasın ya.
abi bence de direktman Spike'ar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Mustafa karşım bu arada.
Aga topladım. <gasps> Gizemli. Al.
Bruh. E, bin kredi mi alayım? Bin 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 bin. Ne lan? Sen yanlışlıkla Nita'ya tıklıyormuşum. Kaçıncı kademelisin?
Dur. otuz üç.
Oo, otuz üç oldum lan, ben de otuz yeni geliyorum. Hızlıca Dudlu'yu keselim. Lisans. Uy, Poco çıktı. Daha doğrusu ben de uy diyorum ki. Yalan söyle lan da işte dis. Hadi.
Ben kırkı bitireceğim. Ben daha kırkı yeni girdim biliyor musun?
Lan. Oğlum ya. Ya yalan. Oha lan. Harbi yalan söylemiyorum. Çocuk kırka girmiş arkadaşlar. Oo, Kenji'ye kostüm çıktı. Ha doğru, alıyorum doğru böyle şey. Bir bin beş yüz altın aldık. Biz de şöyle Kenji'ye kostüm alak.
Ben Brawl Pass'i bitireceğim.
Değiştirelim.
kırk dokuzdayım. Baksana.
Dur lan, elliyi birlikte açak mı? Ha? elliyi birlikte açak mı?
Şunu ben alayım sadece.
Tamam, onu sadece al. elliyi birlikte açak mı?
Dur aga.
Bruh. on altı nedir? Bruh. Dur. üç deyince tamam mı? Şunu, şunu al lan.
Alamıyoruz.
Sen de al. Şurada basalım.
üç.
Dur. üç, iki, bir. Ya koltuk. Köpek balığı kostümü. Şimdi Tekin. Dükkana gel. Dükkan. Dükkandan ilk on star hediyesi. Aç. Uy, çocuğa direkt gizemli çıktı. Hızlıca aç. beş yüzde de süper ender. Gizemli. beş yüz altın. Abi. O İlko'ya kostüm. Abi bize de hep efsanevi gizemliden hiçbir şey çıkmıyor be. Derken. Ya Colt zannettim. <gasps> Yanlışlıkla büyük kutuya tıkladım. Dur. Sen de direkt büyük kutu aç. Seni bitirdim lan, dur.
Oha. Şuraya iki kere arda arda şey gizemli çıktı.
Repene.
Tam daha çıkıyordu lan. Bu, oğlum bu nasıl şey lan? üç yazdı. Küçük savaş kutusu. Oğlum bir saniye lan, sen kaç kere tıkladın? Bir kere mi tıkladın? Heh. Dur. Şimdi ilk savaş kutusu bir. Şimdi büyük kutu. Şimdi e, mega kutuyu aynı anda. Mega kutuya gir. Mega. üç, iki, bir. A beş. iki, üç. Şimdi omega kutu.
Bu mega kutu krallık yapar arkadaşım.
Harbi.
Ve bana Nita verdi.
Onu yapıyorum. Şimdi um, hiper şarj. Dur. Nita'ya kolta.
Bana da. Niye az önce çıkar?
Şimdi arkadaşlar çıktığı, çıktığımız karakterlerle fulli ma maçlara gireceğiz.
Nobody.
<laughs> Bende de öyle oluyor hep. Daha yeter lan. <laughs> Oğlum ya.
Daha gerisi seviye açtık girdi.
Arkadaşlar bu arada bu adamlar aşırı güçlü şimdi Nita'ya. Nita'ya ne alabilirim? Biz hemen yapıp geliyoruz.
Altını almam lazım.
Evet arkadaşlar şimdi aşamalıya gireceğim. Ya da robot işgaline gireceğim. Oh. Çocuk oyunum. Hadi.
Şimdi devam edelim.
Bak. Oha adamlar şöhret direkt. Ee, neredeler ulan? Benim oyun kasıyor mu lan? Tablet böyle dönüyor gibi. Çünkü dablatım var. Dablat. Hadi neredeler ya? İstiyorsa en iyi mod gelsin hadi. Yok mu? Adam bile gelmiyor ya. Oğlum adam yok etrafta. Hmm, biz direkt kare korumasak daha iyiydi. Heh. Bir tek yiyor ya. Hı, gel lan buraya. Şimdi onun laciverdi bu.
Onunla bir şey yapabileceğini mi sanıyorum? Tek yedi. Kaleye saldırıyorlar. Nerede mi?
Arkadaşlar ben de girdim Colt'la.
Hadi bakalım sen mi ko ko Colt?
Hem de Mecha Colt.
Ben Karamelek Colt. Eskiden benim hesapta vardı bu.
Ama bu.
Uy. Hadi ultiyi basmayayım ya. Arkadaşlar bu arada hmm, bir dahaki videoda P U B G videosu çekebilirim.
İsmim Mustafa.
Veya yine Brawl Stars videosu çekebilirim. Veya benim normal hesap Brawl Stars.
O kaleye bir çizik bile atmasına izin vermedim.
Ee, zaten benim hesabım ne kadar boktan bir hesap olduğunu gördünüz. Evet. Para vermiyordu ya. Vermiyor, vermiyor. Para vermiyor.
Veriyordu, veriyordu hocam.
Vermiyor burada.
Evet dedi şöyle.
Ben direkt bu seferden tüm hesabı şu on tane star hediyelerim
Hoto Vision Pro Vision Pro Hoto.
den maxlamak istiyorum. Birazcık daha böyle hesabı güçlendirebilirsek. Güç puanı çıkarsa. Efsanevi ya.
Ya.
Efsanevi zannettim.
Hoto Vision Pro Vision.
Peki ne diyor? üç yazdı. Uy. İlk desans kartlarım hep. <laughs> Uf lana. On bir yazdı. dört. dörtte parladı. Abi vermiyor. Yıldız gücü verdi. Colt aksesuar verdi. Shelly aksesuar verdi. Oy Pearl. Pearl mıydı? Ha, Pearl. Bunu çok iyi şeyler aldık. Biraz hiper şarj alalım ya. Birazcık hiper şarj. Ne olacak? <laughs> Sen gerçek Brawl Stars'ta da bunlar geliyormuş. La abi.
Bana yüzü en boktan şeyler çıkardı. <laughs>
Bana hep altı yazıyor biliyor musun bana?
sekiz yazdı. Hiç parlamadı. on yazdı. Parlayacak bu. iki de parladı. bir çıktı. Bir karakter daha verirsen çok sevinirim.
Frank.
Benim eski çocukluk karakterim lan bu.
Kit verdi.
Oy!
Bana kit verdi lan.
Güzel. Oy on üç yazdı. Kaçta parlıyor? Bence altıda parlar.
Bende de on yazdı. üçte parladı Poco.
üçte parladı. Rosa. Oy dur bekle. Oy Edgar dur dur. Dur. Barley. Lan!
Charlie.
Arkadaşlar ikimizin kuzenimle aynı karakter çıktı.
Barley?
Lan! Bu ne? On iki. Uy. on bir. on bir yazdı. Bir de parladı Jackie.
Niye hep bize karakter geliyor acaba?
Benim karakterlerimiz daha iyi zaten. on yazdı.
sekiz bit.
Parlamadı.
on üç yazdı bende.
on bir yazdı. on üç bende de yazıyor. on bir yazdı.
üçte parladı.
Bir de parladı. Gus. El Primo kaç kere çıkıyor?
David.
Gray. Yok, Griff abi.
Dynamike.
Birazcık kutu açalım.
Bir de parladı Max.
Uy. Hadi be, bir gizemli efsanevi çıkacak mı?
İlk gizemli karakter. on bir yazdı.
Öyle gizemli efsanevi derken Miko Miko.
Miko.
Yo neydi lan Miko? Lan dur, benim arkadaşım bana Miko diyor zaten. Neydi lan? Bir de mi? No. Hı.
Öyle.
Şimdi çocukluk karakterimi veriyorum. on iki yazdı. Son.
Bende de on yazdı.
Dynamite son bir tane omega kutu açıyorum.
Bir.
Ama çıktı. Son bir mega kutu, yani omega kutu. Bastım bunu çok hızlı açıyorum. Son mega kutunun şerefine.
Jesse.
Son bir tane bu, bu son. Tamam, bu son. Video bitti ya.